Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu pasta yapacağız. Görüldüğü gibi şekli, tadı muhteşem bir pasta arkadaşlar. Şimdi hamurundan başlayalım. Şekeri ve yumurta sarısını iyice çırpalım. Çırptığımız yumurta sarısının içine bir kaşık yumuşak tereyağı ekleyelim ve onu da bir güzel çırpalım. Bir portakal kabuğu rendesini de koyalım ve güzelce karıştıralım. Bütün malzemeyi açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Bir bardak unumuz da var. Onu da ekleyelim ve üzerine yarım paket kabartma tozu ekliyoruz. Bir paket vanilya, onu da ekleyelim. Bir çay kaşığı ucuyla tuzumuzu da koyalım ve karıştıralım. Çırpıcıyı içinden çıkarıp elimle yoğuracağım şimdi hamurumu. Kasenin içinde biraz yoğurdum. Sonra tezgaha döktüm. Tezgahın üstünde yoğuracağım. Yoğurdum hamuru ikiye böldüm. Üçte ikisini e, kabın dibine sereceğim. Üçte birini de e, pastanın üzerine rendeleyeceğim. Şimdi onları streçleyerek dolaba atıyorum. Hamurumuzu şu şekilde streçin içine sardık ve dolaba koyalım ve iç malzemesini hazırlayalım. Yani kremasını. Kreması için öncelikle üç yumurta akını mikserle iyice çırpalım. Üzerine şekeri azar azar ilave edelim.
Kıvamı şu şekilde. Bunu bir kenara koyalım ve şimdi de yoğurdumuzu çırpalım. iki buçuk su bardağı yoğurdumuz var. Onu da bir güzel çırpalım. Yoğurdun içine üç kaşık nişastamız var. Onu da ekleyelim. Ve iyice çırpalım ki içinde topak kalmasın. Bir paket vanilya var. Onu da ekleyelim. İyice karıştıralım. İçinde topak kalmasın. Yoğurtlu karışımımızı da yumurta akını içine koyacağız. Çırpıcıyla karıştırarak. Kremamızı iyice karıştıralım ve bir kenara koyalım. Ve kıvamı şu şekilde. Hamurunu hafifçe unlayarak açalım. Hamurumuzu biraz oklavayla açalım ki kek kalıbımızın dibine yerleştireceğiz. Kelepçeli bir kek kalıbı kullanıyorum arkadaşlar. İçine yağlı kağıt serdim ve hamurumu dibe koyacağım. Hafifçe kenarlarını yükselteceğim. Gördüğünüz gibi şu şekil ve iç kremasını içine koyacağız. Gördüğünüz gibi hamurumuzu şu şekilde yerleştirelim ve iç kremamızı dökelim.
Ben yüz seksen derecede pişirdim arkadaşlar. Ee, yarım saat veya yirmi beş dakikada pişiyor bu pasta. Her fırında aynı olmadığı için fırınlarda değişiyor pişme süresi ve iki defa üç defa yere vurarak her yeri eşit şekilde kabarsın. Üzerine e, hamurumuzu rendeleyelim. Buraya kadar arkadaşlar videomu izlediyseniz küçük bir yorum bırakırsınız, çok sevinirim. Çünkü sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz destek olmak için. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hamuru üzerine rendeliyoruz. O kadar hafif, o kadar lezzetli bir pasta oluyor ki arkadaşlar. Bence mutlaka deneyin. Hamur her yerine gelsin. Ve e, pastamız pişti. Şekli daha yeni fırından çıkarttım. Daha çok sıcak. Böyle parmağımı dokunduğum zaman içi sanki böyle pamuk gibi yumuşak ve üzeri kıtır kıtır. Çok lezzetli bir pasta arkadaşlar. Bence mutlaka deneyin. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.